Bazıları abdest sırasında çorabı çıkarmaya gerek kalmadan sadece üzerinden ıslak elle değinmekle meshedip abdesti ayağı yıkama yerine geçtiğini varsayıyorlar. Özellikle çarşı ve pazarda abdest almak isteyenler için çok kolay bir yöntem olarak görünse de aslında bunun bazı şartları vardır. Gelin bir dakika içerisinde bu konuyu netleştirelim. Meseletun la yecuzul meshu alel cevrabeyni. Çorapların üzerine direkt mesh yapmak caiz değildir. İlla fi suverin atiye, ancak şu gelecek olan durumlar hariç. O çorap kalın bir şey olması lazım. Günümüz çorabı gibi değil. Ne gibi mesela? En yuda'al cildu ala a'lahuma ve esfelihima. O çorapların yukarısına ve aşağısına deri yerleştirilmesi gerekir. O zaman mücellet denilen derili çorap olur. Ev ya da yuda'al cildu ala esfelihima. Deri sadece alt kısma yerleştirilir fakat üstte değil. O zaman da munaal denilir. Yani bir sandalet gibi mesela. Ev yani nail normalde sandalet, terlik, ayakkabı gibi anlamlara geliyor da burada bir çorap var. Çorabın sadece alt kısmına deri yerleştiriliyor. Bunun ismi munaaldir. Ev ya da yekunel cevrabu sehinen. O çorap kalın oluyor. O kadar kalın. Yekumu ale sâki bi nefsihi. Kendi başına gövdesinde durabiliyor. Ayakta, yani çorabı çıkarıp kenara koyunca dik durabiliyor mesela. Min gayri en yurbata bir şeyin, bir şeyle bağlanmadan. Ve aynı zamanda yumkinul meşyu bihi. O çorap ile yürülmesi mümkün olacak. Selâsete emyalin fe eksera, 3 milden veya daha fazlasından yürülmesi mümkün olması gerekir. Mesela termal mesler diye satılan mesler bu kısmı altına giriyor. Deri yok orada, çorap gibidir ama kalındır. Kendi başına ayakta durabiliyor.